Ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek yatırımcı turuna İspanya ile devam ediyor. Şimşek ziyarete ilişkin yaptığı açıklamada İspanya merkezi iki trilyon dolar büyüklüğündeki şirketlerin ve finans sektörünün yöneticileriyle yaptığımız görüşmeler çok verimli geçti ifadesini kullandı. Detayları izleyelim.
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek yatırımcı toplantılarının İspanya durağında iki trilyon dolar büyüklüğündeki şirketlerin ve finans sektörünün yöneticileriyle bir araya geldi.
Yatırım, ihracat, üretim, istihdam noktasında güçlü bir şekilde toplumda tabii ki refah.
Şimşek toplantıya ilişkin yaptığı açıklamada yatırımcıların artan ilgisine dikkati çekti. Küresel ölçekte etkili İspanya merkezli iki trilyon dolar büyüklüğündeki şirketlerin ve finans sektörünün yöneticileriyle yaptığımız görüşmeler çok verimli geçti. Haberleşme, finans, enerji, sağlık, turizm, otomotiv ve tekstil sektörlerinden yatırımcılar Türkiye'nin büyüme potansiyeline ve sunduğu fırsatlara büyük bir ilgiyle yaklaşıyorlar. Bakan Şimşek, orta vadeli programın yatırım iştahını canlandıracağını vurguladı. Hem birebir görüşmelerimizde hem de geniş yatırımcı toplantılarımızda programımız ve sonuçları büyük bir merakla takip edildi. Orta vadeli programımız ülkemize yönelik yatırım iştahının canlanmasına ve uluslararası yatırımların artmasına önemli katkılarda bulunacak.